Bugün terörle mücadele birliklerinde bu vatan topraklarına en çok şehit ve gazi veren uzman çavuşlarımız maalesef 3600 ek gösterge konusunda en geri sıralarda, en arka sıralarda bırakılıyorlar. Bugün terörle mücadelede tüm emniyet teşkilatına 3600 ek gösterge verilirken uzman çavuş teşkilatımıza maalesef 3600 ek gösterge verilmiyor. Oysa Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde, yurt içinde ve yurt dışında operasyon bölgelerinde en çok uzman çavuşlarımız kalıyor. En çok silahlı çatışmalara uzman çavuşlarımız giriyor. Ve bu vatan topraklarına da en çok şehit ve gazi yine uzman çavuş teşkilatımız veriyor. Ama 3600 ek gösterge konusuna sıra geldiği zaman maalesef 3600 ek gösterge uzman çavuş teşkilatımıza verilmiyor. Çünkü siyasi yetkililer maalesef bu konuda uzman çavuşlarımızın arkasında yeteri kadar durmuyor. Biz 3600 ek gösterge konusunda siyasi yetkililerin tıpkı cenaze törenlerimizde durdukları gibi arkalarımızda durmalarını istiyoruz. Tıpkı hastane köşelerinde arkalarımızda durdukları gibi 3600 ek gösterge konusunda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uzman çavuş teşkilatımızın arkasında durmasını istiyoruz. Ve 3600 ek göstergenin tıpkı subayımıza, astsubayımıza verildiği gibi, polislerimize verileceği gibi uzman çavuş teşkilatımıza da verilmesini istiyoruz.